Selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Atölye Haritaları. Şu an ilk videomuzdayız. Metin, istersen sen haritanın mantığını anlat.
Bu haritada parkur, mesela şu an iki tane şey var. Sen orada bana tuzakları başlatacağım.
Evet, birisi tuzakları yönetiyor.
Ben de buradan geçmeye çalışacağım.
Aynen öyle. İstersen git sona başla. 3 2 başlasın o zaman.
Ananı oğlum burada şey olduğunu unuttum ya.
<laughs> Ve 1-0.
<laughs>
5 round, 5 round ben şey olayım.
Aynen. Tamam, 10 roundda bitsin.
Aynen öyle, evet.
Unuttum orada şey olduğunu. Dur tamam.
Bu arada haritanın ismini aşağıya koyacağım arkadaşlar.
Siz de arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz.
Evet. Şu an ufak ufak fake'ler.
Neresi parçalanıyordu?
Bu arada ben de unuttum, o yüzden biraz daha gelmeni bekleteceğim.
Ananı... Aa var ya bir adım ha.
<laughs> Evet.
Bak sen yemin ederim bir adımla düştüm. Neyse dur tamam. Anladım nereden çözüldüğünü.
2-0.
Şuraya geçmeme izin ver.
Al kanka, hadi geç.
<laughs> Eyvallah.
Şimdi burası eski haline geldiğinde tek bir daha basma hakkım yok. Aa, burası en zor yer. <laughs>
Aha biri vurdu bana.
Ah, ben vurdum o gazlarla.
Oha.
<laughs>
Ya nasıl geçtim? <laughs> Geçemedim mi? <laughs>
Hayır, tam kafana düştü.
Ay ya bir de en baştan mı ya? Keşke checkpoint olsa.
Aynen ya, olsa iyi olur.
Neyse dur. Bunun üstünden geçeceğiz ama. Ananı. Ay.
Saniyeler.
Neyse dur, orayı da anladım. Bakalım etap 2'ye geçebileceğim mi? Umut orada bizi izliyor şurada. Ah. Geç geç, 4 canım kaldı, 4 canım kaldı, hayır. Oba. Bir daha basamıyorum değil mi ona?
Onlar iniyor bir de ama dikkatli geç. Tamam, durdu galiba.
<laughs> Oğlum bak bir anda iniyorsun.
Aa, burası. <laughs>
<laughs>
Ve Allah'a emanet.
Ay ya, unuttum orayı.
<laughs>
<laughs> Orayı unuttum ya.
Burada Arena 2 var. Gördüğünüz gibi burada Arena 2 var. Burası ihtimal imkansız.
Ama geçemeyecek kimse.
<laughs>
<laughs> Oyun tamamen arana bir de Umut. İkinci bölüm içerik. <laughs> Neyse dur.
Hadi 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 son herhalde Arena 2'ye geç. Açıyorum her şeyi, açtım her şeyi.
Dur aynen orayı da gösterelim. Aynen. Aynen orayı da gösterelim.
Bu arada Arena 2 arkadaşlar hiç oynamadık. Burayı biraz bir 10 dakika oynadık. Arena 2'yi hiç oynamadık. Yani tuzakları falan bilmiyoruz. Bilmiyormuş. Aa, bastım inecek şimdi.
Aa bu ne? Ana ne oldu?
<laughs> Oğlum daha video başlamadı.
Oba. Başlatmadın mı?
3 2 1 diyordum ya. Kim o ya? Bekle bekle, şu geleni atak hemen. Burak salağa geliyor. Gel şeye gel, özelden arıyorum seni hemen hızlı gel.
Tamam. Hızlı.
Tamam. 3 2 1. Evet arkadaşlar, devam ediyor.
Başladı mı?
Şimdi sıra bende. O 3'teki 1-0 sayılmıyor.
Şimdi sıra sende. Düşeceksin derde. Ah be.
Ha salak. Sen mi akıllısın King? 3 2 1.
Hadi.
Amına.
<laughs> Aman tanrım bildiğim.
<laughs> Oğlum harita şeysiz de zor abi. Bir ara şeyle oynayalım bunu.
Ana ben
Vardı. Şey şeklindeydi de şeyden şey oluyordu. Şeyin de şeyin.
silah mı alabiliyorum?
Evet orayı ben de gördüm ve çıkamadım oraya.
Oraya çıkılmıyor ki. Şu an 2-0.
Moment moment.
Birinci etap, ikinci etaba geçersen sen kazanıyorsun, tamam mı?
Tamam. Lan unuttum ben burayı. <laughs> Ana.
Allah be, basamadım.
<laughs> Allah.
Öl öl öl. Allah kahretsin.
<laughs>
<laughs> Lan nasıl basamadım? G'ye basacaktım be.
Unuttum lan.
Neyse geç. Geç.
Allah'ım bismillah. Ah çıktı. Ha salak.
Geç oğlum, canın gitmiyor, geç.
Hiç gitmiyor mu? 4 sene 4 canın kalmıştı.
Sana ne?
<laughs>
<laughs> Hadi hadi hızlı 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 hızlı. Geç. Zın. Ya Allah kahretsin. Beni görüyorsun değil mi şu an?
Lan Allah'ın avradını.
Geç geç, bitti.
Ana.
Ay.
Ana ben bunları şimdi görüyorum.
Düşürecektim seni.
<laughs>
<laughs> Düşürecektim seni. Bak geçsene buradan. Geç geç. Öldü. Ölmedin mi?
Evet.
Aha Umut en zor yeri.
<laughs> Hadi bak.
Geç bakayım abi. <laughs> Geç bakayım abi.
Lan canım ha at dedim ona.
<laughs> Zın.
Ya al işte ya.
<laughs>
Dedim bir şey yapayım. %70 de olmadı. <laughs>
Evet.
Lan oğlum ya.
Geç en başa. Geç. Geç.
Lan sal sal da bir ikinciye gideyim.
<laughs>
Görsünler ya.
Bakarız.
<laughs>
Geç tamam hadi. Buraya geç kanka. Seni en sonunda karşılayacağım, tamam mı? Gel. Hızlı hızlı geç. Hiçbir şeye basmadım. Hızlı hızlı gel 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 gel. Gel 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 gel. En sonunda karşılayacağım seni, gel.
Ama ayıp edersin ha.
Basayım mı basmayayım mı?
Basma ya.
Tamam hadi geç geç.
Ve Arena 2'deyim ben yendim. <laughs> Ha diye böyle.
Zing. Aa ne oldu?
Ne yaptın lan?
Şey geldi önüne. Zıpla onun üstünde.
Ananı bacını.
Yok Umut zıpla üstüne zıpla. Heh.
Ah 50 can kaldı. Bu arada kafamıza yere geçeceğiz.
Kaç can?
50 can. Lan! Oğlum 2'yi bilmiyoruz ya.
<laughs>
<laughs> Abi birden devam mı?
Yemin et.
İnşallah bir genç. Al işte.
Aa birden devam. O zaman harcamak yok. Hepsini tara.
<laughs> Bu arada benim son elim. Bu arada arkadaşlar bu seride size amacımız haritaları göstermek olacak. Ananı bacını derken bant kesildi. Evet arkadaşlar haritayı görmüş oldunuz. Söylediğim gibi ismi aşağıda olacak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Allah'a emanet olun.